Galatasaray, Galatasaray, Cimbom.
Bağır. Bağır.
Re, re, re. Cimbom. Galatasaray, Galatasaray, Cimbom.
Sarı.
Kırmızı.
Sarı.
Emmi ama.
Re re re. Ra ra ra. Galatasaray, Galatasaray, Cimbom bom. Re re re. Ra ra ra. Galatasaray, Galatasaray, Cimbom bom. Sarı.
Kırmızı.
Sarı.
Kırmızı.
En büyük.
Cimbom.
En büyük.
Cimbom.
Fatih.
Terim.
Didier.
Drogba.
Burak.
Elmas.
Albert.
Vieira.
Selçuk.
İnan.
Felipe.
Melo.
Wesley.
Sneijder.
Hamit.
Altintop.
Nordin.
Amrabat.
Semih.
Kaya.
Noyenko.
Dani.
Emanuel.
Emre.
Emanuel.
Emre.
Fernando.
Muslera.
Aferin oğlum, harikasın, süper. En büyük kim?
Galatasaray.
En büyük Cimbom.
Evet, Cimbom.
Bağır.
Cimbom.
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 Aferin oğlum.